Nasıl görüyorsun gidişatı?
Gidişat iyi. Bak millet gelip gidiyor.
Nereye gelip gidiyor?
Bu yana da gidiyor, o yana da gidiyor arkadaş.
Oraya gidip buraya gidince iyi oluyor mu gidişat?
Yani gidişat kazancı iyiyse iyi.
İyi değilse mesela adamın 7500 lira emekli maaşı varsa, senin gibi yaşı senden de ileriyse ne yapsın?
He.
İyi gidiyor mu o zaman gidişat abi?
Gidişat iyi gitmiyor o zaman ama yine de iyi diyelim yani. Neden iyi? Sıhhat. Önce sağlık. Ondan sonra maddiyat.
Peki rahatsızlandı adam, örnek vermek gerekirse bakacak kimsesi yok.
Ha. Ha.
Evine doğalgaz faturası geliyor, elektrik faturası geliyor.
Ha.
Nasıl geçinsin bey amca?
Ama hastalandığı zaman bugün devlet hastaneleri bakıyor.
Tamam, bakıyor diyelim. Elektrik faturasını yok bir dakika.
Parasız bakıyor. Parasız da ilacını veriyor.
Elektrik faturası, doğalgaz faturasını kim ödesin amca?
Ha.
Mesela 7500 lirayla geçinebilir mi?
Ya. 7500 liraya 2000 lirasını elektrik, suya, doğalgaza çıkarsa 5 milyon.
Evet.
5 milyonda insan gibi yediği zaman da yeter insana.
İnsan gibi yerse yeter.
Ha.
Yani bugün emekliler insan gibi yemiyorlar mı?
Ama barda ama barda pavyonda sen gezersen
Emekliler barda pavyonda mı geziyor?
çoğu öyle. Ya çoğu öyle, ben şahidim yani.
Ev kendinin mi amca?
Ha?
Ev kendinin mi?
Şükürler olsun.
Sen barda pavyonda geziyor musun?
İşte ama gelseydim onu yapamayacaktım. Bak, bak, bak geziyorsa bak getiremiyor işte. Bak, bak yazmıyorum diyor. Ve de yetiriyorum diyor.
Merhaba. Amca şey dedi. Abi, bir saniye abi.
Geçinilir mi? 10 milyon alıyor. 10 milyon alıyor bak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha bak arkadaş söylüyor.
Amca dedi ki gidişat güzel, emekliler namkörlük yapıyor ki <laughs> güldürdü beni de.
Evet.
Barda pavyonda geziyorlar dedi.
Yok, emeklilerin öyle bir durumu yok. Tabii ki bu bireysel manada genel, yani bireysel olabilecek şeyleri genel manada herkese adlandıramayız. Ha. Malum şartlarda tabii ki ülkede alınan emekli maaşlarında yeterli der miyiz? Diyemeyiz. Bir gerçektir bu ama Türkiye'nin şartlarını da düşünmek gerekiyor. Yani bunu siyasi manada bakarsak ayrı, genel konjonktüre uygun şekilde bakarsak ayrı. Tabii kime göre, neye göre? Ha, bu şimdi burada bir gerçekleri inkar etmek de yanlış. Yani gerçekten az.
Mesela bir örnek vermek gerekirse işte 2023'te siyasi iktidar her şeyin güzel olacağını belirtiyordu.
Evet, evet.
Ama 2023 bitiyor. Vatandaş özellikle 8 milyonun üzerinde emekli geçinemez durumda. Bireysel krediler patlamış. 1 milyonun üzerinde vatandaş takibe alınmış. Yani icralık olmuşlar. Bu neden kaynaklanıyor abi?
Şimdi bunu tabii ki bu çok genel manada bu işi 2023'ü söylediğinde hükümetin 2023 vurgusunda bir günde bir ayda 6 ayda bunun bitebileceğini, bu sıkıntılarını düşünüyorsak yanılırız. Ama 2023 sadece aslında Türkiye'nin bir uzun vade planlarının olduğunun göstergesidir 2023. Ona bir vurgudur. Yani büyük devletlerin, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, yani süper güç diye adlandırdığımız ülkelerin uzun vadeli yaptığı planların bir göstergesidir. Bizim devletimiz de ben inanıyorum ki bundan sonra kısa vade, orta vade ve uzun vadede planlar yapacak. Çünkü biz bunları aşabilmemiz için işte hükümetlerin gelip değiştiğinde politikalar da değişiyor ve biz bunun sıkıntısı bize yansıyor, değil mi? Vatandaşa yansıyor. Ama bu ülke isimler değiştiğinde bugün Sayın Recep Tayyip Erdoğan olur, yarın öbür gün başka birisi başbakan veya cumhurbaşkanı olabilir. İşte bunlar politikalar değişmediğinde aslında bir sonuca gideceğiz.
İşte asgari ücretle ilgili, pardon yanlış belirttim.
Hı hı.
Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek, biz işçiyi, emekliyi enflasyona ezdirmedik diyor.
Hı hı. Evet.
Siz katılıyor musunuz buna?
Şimdi tabii ki enflasyonun altında. Yani bir de yeni zamlar da gelecek ama zam gelse de bakın şu anda aslında olaya şöyle bakmak lazım. Türkiye Cumhuriyeti ekonomiyle terbiye edilmeye çalışılıyor. Evet, biz şu an enflasyonun altında. Bilsek ki bir sene sonra bu değişecek, o bir seneyi daha sabretmemiz gerekiyor. Ama vatandaş olarak buna inanıyor muyuz? İşte bugüne kadar sürekli bir şey söylendiğinde gerçekleşmediği için inanamıyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Abiye sor. Abi siz geçinebiliyor musunuz?
7,5 milyon lira emekli maaşı alıyorum. 5 milyar kira veriyorum. 5 milyar.
Çalışabiliyor musun abi?
Çalışmıyorum. Şeker hastasıyım. Tansiyonum var.
Evet abi.
Hani her yere gittim istediğim zaman vermiyorlar bana.
Neden? Şeker hastası olduğundan dolayı mı vermiyorlar?
Evet, evet, evet. Evet.
Allah Allah.
İşte 7,5 alıyorum.
Eviniz kira mı abi? Kira dediniz değil mi?
Ben kira veriyorum.
Çoluk çocuk var mı? Yenge hanım sağ mı?
Ben eşimden ayrılmıştım.
Anladım. Yalnız yaşıyorsunuz.
Tek başımda. Evet, tek başıma geçiriyorum.
Nasıl geçiniyorsun abi?
Çalışıyorum. Ne yapayım abi, idare ediyorum, ne yapayım? 5 milyon kira, doğalgaz var, elektrik var, su var.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapıyor?
Nasıl geçiniyorsun? Ne yiyip içiyorsun abi sen?
Belediyeden bana bundan bundan bir şeyler geliyor. Komşulardan bana yemek geliyor, o kadar.
Öyle geçiniyorsun.
He, öyle geçiniyorum.
Peki emekli maaşının ne kadar olacağını veya ne kadar olması lazım ki sen geçinebilesin abi?
Ancak 15 milyar olması lazım.
Ki geçinebilesin diyorsun.
Tabii geçinebilirsin.
15 bin lira da biliyorsun açlık sınırında bir rakam.
Evet, evet doğrusun ama her şey ateş pahası olmuş.
Anladım. Allah şifa versin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Size soralım abi.
7500 lira geçirilmez. Geçirilmez de şimdi
Evet.
engelliler o bu vesaire maaşa gelende şey yapıyorlar, maaşa gelende engelli ama evlenmeye, şey yapmaya, doğum yapmaya gelende engelli değil. Bu nasıl adam? Ben şimdi karaciğer nakli oldum. İlaçlarım var, ilaçları kullanıyorum. Ben katkı parası ödüyorum ilacı almak için. Devamlı kullanmam gerekiyor.
İlaçlar ücretsiz değil mi?
Ücretsiz,
Hastane ücretsiz diyorlar.
hayır, ücretsiz değil ilaçlar ya. İlaçlara para veriyor.
İlaçlara da para veriyorsun.
İlaçlara tabii para verdik ya. Ya maaşa geldi engelli, şeye geldi, öteki türlü şeye geldi engelli değil.
Ev kira mı abi?
Ev kira değil, kayınpederinden kalıyor, hanımın şeyi. Yani geçinemiyoruz ki.
Maaş 7,5 mu abininki gibi?
Ya ben 7000 iş günü ödedim, bu
Eğer bir kira olmuşsa 10 15 milyar kira olursa gel bu hayatı yaşa.
ben
Hani ölüme bile çaresi yok artık.
7000 iş günü ödedim. Öteki adam şey yaptı, 3600 iş gününden benden aynı alıyor. 7000 iş günü ödedim, benden daha fazla maaş alıyor öteki adam, aşağıdaki adamlar. Geldi beni kavuştu.
Anladım. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Hani ben kıyafetleri sağda solda veriyorlar bana.
Öyle mi?
He, sağda solda veriyorlar. Ne yapabilirim? Ben İstanbul'da 35 sene çalıştım.
Ne iş yaptın abi?
Ayakkabı fabrikasında çalıştım Beymen'de. Ama ne oldu? Ev bulamadım İstanbul'da. 15 milyar diyorlar, 17 milyar diyorlar. Geldim Davut Dede'de orada bir ufak bir daire buldum kendime, oturuyorum. O da daha 5 milyar yaptı kirayı. 5 milyar.
Allah yardımcın olsun abi.
Allah hepimize yardımcı olsun. Allah hepimiz.
Ne diyecek bir şey bulamıyorum yani.
He.
Size soralım.
Ben yabancıyım abi.
Öyle mi? Nerelisin?
Afganistanlıyım.
Öyle mi? Afganistan'dan mı geldin?
Evet.
Niçin geldin kardeş?
Çalışmak için geldim. Daha önce askerdim. Orada geçinmek istiyorum.
Öyle mi?
Bunun için geldim.
Türkçeyi de iyi konuşuyorsun. Bayağı oldu o zaman geleli.
Benim dördüncü senem çalışıyorum evet.
Öyle mi? Şu anda çalışıyor musun? Ne iş yapıyorsun?
Ve ağır sanayi yok.
Hayvan çiftliklerinde mi çalışıyorsun?
Ağır sanayide çalışıyorum.
Genelde Afganistanlılar böyle tarımla, hayvancılıkla ilgilenilen yerlerde çalışıyor da o yüzden sordum.
Yok, ağır sanayide çalışıyorum. Evet.
Çalışma iznin var mı?
Var var, çalışma iznim var. Yanımda gösterebilirim.
Yok, gerek yok. Nasıl geldin Türkiye'ye?
Ben gerçek konuşursak kaçak giriş yaptım.
Evet.
Ondan buraya geldim. Resmi evlilik yaptım burada. Türk vatandaşla evliyim. Evet.
Öyle mi?
Aynen. Geçen gün gittim pasaport için de yeni izin alabildim, pasaport için başvuru yaptım. Geldim.
Anladım. Vatandaşlık.
Kendi Afganistan pasaport için. Şu an çalışma iznim var, sigortam var. Onunla çalışıyorum.
Peki Avrupa düşüncen var mı?
Abi benim Müslüman kardeşlerim burada olurken de Avrupa'da ne gavurların arasında bir şeyim yok. Ben düşüncem buraya geldi. Bizim büyükler anlatıyordu ne zaman sıkıştığında Türkiye'ye gideceksin. Atatürk'ün kurduğun ülkeye gideceksiniz. Bir tabi buraya kadar da olmasa geri döneriz. Sürtünürüz memleketimiz.
Orada durum nedir şu anda?
Orada Afganistan'da durum ne? Neden geldin mesela Türkiye'ye kardeş?
Ben önceki devlette askerdim. Şu anda gelen devlete orada barınamazdım. Ya çok arkadaşım benimle askerlik yapan arkadaş şu anda ortada yok, kayıptır. Hepsini kaldırmışlar. Bazıları cezaevinde, bazıları öldürmüşler de. Yok ortada.
Şu anda çalışıyorum dedin değil mi kardeş?
Evet çalışıyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun?
15,5 alıyorum.
Sigortan var mı?
Evet sigortam var.
İyi, sigortan varsa iyi.
Sigortam var 15 kira, evet.
Ev kira mı?
Ev kira.
Eşin çalışıyor mu?
Yok eşim çalışmıyor.
Çoluk çocuk var mı?
Çoluk çocuk mu? Bir sene oldu evlendim.
Anladım.
Çok.
Oraya gitsen başın derde girer mi?
Peki
Şu anda hayati tehliken var mı?
Orada gidemem ama şu anda. Diyorlar yeni gelen Taliban devleti diyor ki yurt dışındaki bizim memlekette ne kadar insanlar varsa geri gönderin. Ama giden insanlar herkes geri kaçmaya çalışıyorlar. Ya geçen sene bir arkadaşımız geldi. Yine geldi. Bir hafta oldu. Gelmiş geri Türkiye'ye gelmiş. Geçinmek çok zor oldu şu anda.
Mesela bazıları buradan Suriye'den gelenler özellikle bir uzatır mı? Özellikle diyorlar ki ya Afganistan çok güzel, orada şeriat var, oraya gidelim diyorlar. Tavsiye eder misin Türkiye'dekilerin oraya gitsin?
Şeriat nasıl? Türkiye'deki millet çok seviyorlar.
Yok yok.
Türkiye'deki
Türkiye'dekiler bazıları diyor ki Afganistan çok güzel, Taliban orada çok iyi, oraya gitsinler, orada şeriat var. Tavsiye eder misin oraya gitmelerini?
abi şöyle bir şey sorayım. Şeriat nasıl bir şeriat olacaksın? Sen evinde oturmuşsun namusunda yanında. Adam gelip seni zorla kaldırıyor, götürüp devletle savaşacaksın orada. Devlet askere kafir diyen bir devlete ne sen şeriat diyorsun?
Şimdi şöyle bir şey, sorum şu. Buradakilere biraz uzatır mısın? Buradakilere tavsiye eder misin orasını, oraya gitsinler, yaşasınlar oraya?
Öyle kimseye bir şey diyemem. Çünkü geçinemiyorlar. Orada geçinmek çok zor.
Burada?
burada geçinebiliyor musun? Bu 15 bin lira yetiyor mu sana?
Etmiyor abi.
Yetmiyor.
Etmiyor ama yapacak bir şeyim yok.
Sana bile yetmiyor ya.
Çünkü evliyim. Tek başıma olsa bir şey yapabilirim. Şu anda tek başına olan insanlar 4-5
Eşin iş arıyor mu? Eşin iş arıyor mu?
işim iş aramıyor, iş aramak durumda değil. Daha önce askerlik yapmış burada. Asker onda sakattır.
Kim?
İşim dizilerde flatin vardır.
Eşin.
Onun için çalışmam.
Eşin askerlik mi yapmış burada?
Ha, Türk vatandaş işim.
Kadın.
Evet.
Eşim Türk vatandaş.
Anladım. Kadın olarak askerlik yapmış.
Evet, daha önce asker olmuş.
Askeriyeden ayrılmış.
Askeriden ayrılmış.
İlginç. Teşekkür ederim.
Ama emekli maaş falan bir şey yok. Onun için sakatım o zaman düşük bir maaş söylemişler. Daha o zaman gençti, kabul etmedi. Ya şimdi o duruma gelince maaş da bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Geçelim. Rica ederim sizden kolay.
Abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Gidişatı soruyoruz abi. Nasıl görüyorsunuz vaziyeti?
Abi çok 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 güzel, çok güzel abi.
2023'ü bitirmek üzereyiz.
Allah daha iyi etsin insanları. Bu akılla.
Nasıl yani abi? Güzel derken?
Ne demek? Abi insanlara bir oy veriyor işte. Şimdi gene Mart geliyor seçimler için. Gene şimdi adam keseni ağzını açacak. Herkes gene oy verecek. Ondan sonra bağıracak. Ben diyor açım, geçinemiyorum.
Siz geçinebiliyor musunuz abi?
Teşekkür ederim. O ben geçiniyorum. Fakirler düşünsün.
Nasıl yani? Asgari ücret ne kadar olur mesela abi? Tahmini.
Abi ne?
Abi 50 bin lira da olsa gene hiçbir şey yaramayacak.
Emekli maaşları ne öngörüyorsun, ne tahmin ediyorsun?
<laughs> O konuşturma beni onu. Çok çok muzdaribim o konularda.
Neden abi? Sen de 7500 alanlardan mısın?
Hayır değilim. Değilim de ben 7500 lira olmasın diye, millete daha fazla para olsun diye çok sokaklarda bağırdım. Allah razı olsun arkadaşlar. Hepsi baktı böyle seyre. Şimdi ben onlardan kat kat fazla alıyorum. Ama onlar hiçbir şey almıyor. Gene de hiç bağırmıyorlar. Hiç sesini çıkartmıyorlar. KOYUNİZM devam ediyor.
KOYUNİZM?
Evet. Komünizm bitti, artık KOYUNİZM var.
Eyvah. Peki abi cebindeki para bundan 5 ay önce ne durumdaydı? Şimdi alım gücü ne durumda?
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi eskiden mesela ben A101'e giriyordum. 1000 liralık mesela eşya alıyordum mesela 1000 liraya. Şimdi 2000 lira 2500 liraya dolduramıyorum. Öyle söyleyeyim.
Aynı almak istediklerini.
Aynen öyle.
O zaman hani ne diyor? Bunun şundan dolayı sordum. Hem AK Parti'nin sözcüsü, Grup Başkan Vekili hem de Hazine Maliye Bakanı diyor ki işçiyi ve emekliyi biz enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyor. O zaman ortada birileri yalan söylüyor yani.
Onlar yalan söylüyor. Şimdi ne derler onu? Memurlara verdiler 8027 lira. Öyle galiba. Benim 877 lira mı? 20 ama bir şey başkasına kimseye vermediler. 3600 günde emekli olanlar var. Bağırıyor, ben de 7500 lirayla diyor şey geçer. Kardeşim 9000 10.000 gün ödeyenler var. Uzun sene çalışanlar var. Onların haklarını hep yediler yediler. Şimdi en sona geldi.
Vaziyeti nasıl görüyor? Nereye gidiyor ülkenin hali?
Bu seçim öncesi bu yaşanan şehit haberlerinin hakkında ne düşünüyorsun?
Nasıl değerlendirebilirsin?
Tam her seçim öncesi oluyor.
Onlar benim çok yaram. Konuşmak istemiyorum bu şeyde, ne derler onu, medyada. Çünkü herkes sadece Allah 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 ama hep fakirin çocukları ölüyor. Zenginin çocuğun hiçbirisi ölmüyor. Kusura bakmasınlar kimse. Yazık yani onun çocuklara.
İlerisi için ne öngörüyorsun abi? Bir ümidin var mı?
Hiçbir şey ümidim yok.
Neden ümidin yok abi?
Abi ben sana dedim KOYUNİZM abi. Şimdi sor bunları, herkes bağırır ondan sonra. Tayyip Erdoğan çok yaşa. Tamam işte yaşa da ama başkaları da yaşasın kardeşim ya.
Vatandaş da yaşasın diyorsun.
Yani.
Vatandaş yaşayabiliyor mu?
Yok.
Bankalara borçlu mu?
Yok. Hem de ne biçim. Koştu.
Sizin var mı borcunuz?
Olmaz mı ya?
Bak sizin mesela asgari ücretin 7500 liranın üzerinde olmasına rağmen emekli maaşını sizin bile borcunuz var.
Evet.
Neden borç yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ev, hamam mı aldın? Ne yaptın? Daireler mi aldın da borç yaptın?
Of hem de ne biçim.
Yoksa bireysel kredi mi çektin?
50 senedir hep aynı evde oturuyorum. Tamam mı? Babadan kalma. Yetmiyor kardeşim. Yetmiyor.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz? 2023'ü bitirmek üzereyiz.
Şimdi ekonomik yönden mi, politik yönden mi?
Her yönden.
Her yönden.
Hangi yön sizi daha çok etkiliyor?
Valla ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben cebimin durumuna bakıyorum sürekli. Fakat cebimin durumu Dışarıya çıkmam için, hayatımı yaşayabilmem için pek mümkün görünmüyor. Yani baktığım zaman burada karnımızı doyurmak bile bir mucize gibi geliyor bu aralar. Yani gerçekten aldığımız para Türkiye şartlarında komik şeyler oluyor. Yani evin kirasına yetmeyecek bir maaş alıyorsun. Evin kirasını ödeyeyim derken aç kalma ihtimalim var.
Evet. Lafını bölüyorum. Senin tam tersini söyleyen bir Mehmet Şimşek var, Maliye Bakanı.
Evet.
Diyor ki biz emekliyi, işçiyi, çalışanları enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyor. Ama sen geçinemediğini belirtiyorsun. Ortada bir çarpıklık var o zaman.
Var, şöyle bir şey var. Şimdi onlar hangi sınıftan bahsediyor? Bunu da çözmek mümkün değil yani.
Halktan bahsediyorlar sözde.
Halktan olduğuna inanmıyorum. Çünkü halkın tam kendisi bizleriz. 7500 lira alan bir emekli bir insan eğer çocuğu da çalışmıyorsa nasıl geçinecek diye soruyorum ben kendisine. Ama bir mucize varsa, o bir iksir varsa onu biz de içelim, hepimiz yaşayalım. Yani artık zannediyorum önceden Türk toplumunda şükür denilen bir şey vardı. Bizler hepimiz inançlıyız. Fakat bu şükür yavaş yavaş kayboluyor çünkü hayatın gerçekleri artık hissediliyor. Yani bu hissedilecek, daha daha bunlar başlangıç diye düşünüyorum ben.
Fazlaca hissediliyor.
Çünkü enflasyon şu anda tam olarak bir şekilde insanlar iyi kötü bir lokma ekmek şu anda bulabiliyor ama enflasyon ekmek bulmaya bile müsaade etmediği günler geldiği zaman zannetmiyorum insanlar bu kadar sessiz kalacaklar.
Siyasi hadiseleri nasıl değerlendirebilirsiniz? Bir ülkede çürüme görüyor musunuz?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani mesela ben 3 dönem boyunca bir partiye oy verdim. Fakat artık bu partinin değişiklik zamanı olduğunu düşündüm ve başka partiye oy verdim. Yani aslında herkesin böyle olması lazım. Yani tabularımızı yıkmamız lazım. Yeni bir değişim, yeni bir gelecek görebilmek için yani pencerelerimizi geniş tutmak lazım. Yani başka pencerelerden bakmak lazım birazcık daha.
Neden bakamıyor vatandaş farklı pencerelerden?
Buna da şaşırıyorum. Ben tamamıyla bunu şükürcülüğe bağlıyorum. Yani şükürcülüğe bağlıyorum. Çünkü şunu yani jenerasyon değişmesi lazım herhalde. Gerçekten jenerasyon değişecek, şöyle değişecek. Hani önceden yaşanan bazı şeyleri şimdi yaşamadığımızı iddia ediyorlar ya, aslında yaşıyoruz. Gene şu anda yaşıyoruz. Aylar sonra doktorlardan randevu alabiliyoruz. Aylar sonra. Bazen alamıyorsun bile. Tüp kuyruklarını mesela örnek verirler ya. Ya tüp kuyrukları önceden ulaşım teknoloji bu kadar ileride değildi. Belli bir şey insanların ülkesine gidene kadar belli bir sıkıntı çekiyordu. Ama şu anda teknoloji o kadar yaygın ki yani her yerde her şeyi bulabiliyorsun. Ama bu demek olmuyor ki insanların alım gücü arttı ya da azaldı. Alım gücümüz bizim her geçen gün azalıyor.
Nereye gidiyor ülke abi? Son sözlerinizi alalım.
Vallahi ben yurt dışından, İsviçre'den geliyorum abi.
Ben tahmin ettim sizi.
Ben İsviçre'den geliyorum.
Evet, diyecektim, siz söylediniz.
Yani ben söylemek istemiyorum aslında ama ben şimdi burada benim yakınlarıma baktığım zaman Aslında ben bekledim.
İzne tatile mi geldiniz?
Acaba evet.
Evet, çalışıyorsunuz orada.
Kuzenimin, aynen kuzenimin düğünü var.
Orası bizi kıskanıyor mu?
Onun için geldim.
İsviçre kıskanıyor mu Türkiye?
Ya bunu burada herkes bana soruyor. Gerçekten bizler çok gerideyiz.
Öyle diyorlar Türkiye'de de.
Niye kıskansın ya? Bizi kıskanacak neyimiz var bizim ya? Bizi kıskanacak bir şeyimiz yok.
Almış olduğunuz maaşla rahat bir şekilde geçinebiliyor musunuz orada?
Ve ben %65 prosent çalışıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, haftada 3,5 gün çalışıyorum.
Ona rağmen
Geçinebiliyorum.
ne kadar maaş alıyorsunuz?
Bunu şeye söylemem yani bu şey, hayır. Ben izliyorum mesela yurt dışından gelen oranın insanlarını, yani Türkiye, ben gurbetçi de demek istemiyorum. Aslında herkes aslında bir nevi kendini oraya hissediyor. Ben mesela İsviçreli olarak kendimi hissediyorum. Çünkü niye? Hani bizde bir atasözü var ya, doğduğun yer değil doyduğun yer önemli. Benim için şu anda orası önemli. Mesela ben orada birçok zaman politika bile yaptım. Bana orada eğitim verdiler. Beni orada oraya entegre edebilmek için bana orada okullara gönder. Yani beni orada okullara gönderdiler. Orada çeşitli sınavlardan çeşitli geleceğe dönük beni oraya entegrasyon sağlayabilmek için yerlere gönderdiler. Yani orayla burayı mukayese bile etmek gerçekten yanlış olur diye düşünüyorum. Kendi şahsıma. Yani öyle bu tamamıyla bence insanları frenlemek için söylenen sözler gibi geliyor bana.
Manipüle mi ediliyor?
Manipüle ediliyor bence. Yani benim kendi şahsım.
Abi teşekkür ederim.
Ya rica ederim ama herkesin Allah yardımcısı olsun.
Sağ ol.
Gidişat ne olacak?
Nasıl mesela ne olacak?
Kötü. Yönetim kötü.
4,5 sene daha aynı yönetim başımızda.
Maalesef öyle.
Hatırlıyorsunuz geçtiğimiz hafta Maliye Bakanı işçi emeklileri enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz dedi. Biraz önce konuşan bir beyefendi, ben dedi 5 ay önce zincir markete gidiyorum, 1000 liralık alışveriş yapıyordum. Aynı ürünü 2500 liraya alabiliyorum dedi. O zaman ortada ciddi bir enflasyon var.
Şimdi onların hesapladığı enflasyonla gerçek enflasyon birbirinden farklı. O enflasyon herhalde kendilerine göre enflasyon. Aldıkları paralara göre enflasyon. Yani bugün için asgari ücret ortalama ücret olmuşsa zaten bir problem var demektir. Emeklilerde de en düşük ücreti hala 7500 yaptıysa 7500'ün üstüne de 10.000'e çıkacak diyorlar. Hadi hadi 11.000 olsun. Gene geçinmeyecek, gene olmayacak, gene yapılmayacak. Esas sorun bu hükümetin, daha doğrusu AK Parti'nin 2008'de yaptığı yasa, emekliler için yaptığı 2008'deki yasa. 2008'deki yasa zamanında çıkmamış olsaydı şu anda daha farklı durumlar, daha farklı maaşlar olacaktı. Yani buradaki durumu esasında biz 10 sene öncesinden başlattık. Yeni şey yapmadık.
2023 için işte bir takım vaatlerde bulunuluyordu. Her şey güzel olacak deniyordu. 2023'ü bitiriyoruz. 2024 için öngörünüz var mı abi?
Daha sıkıntılı olacak. Daha sıkıntılı olacak çünkü maaşı almadan zamlar geliyor. Maaşı sen 1,5 ay sonra alıyorsun ama zamlar şimdiden başlıyor.
Bu hesaplanacak olan, açıklanacak olan şey de Şubat'ın başında alınacak zam. Daha doğrusu maaş. Zamlar ama şimdiden başlayacak.
Bu yaşananlarla ilgili bir hayal kırıklığı sezinliyorum ben size.
Problem o. <laughs> Ya zaten öyle. Her sene öyle. Her sene daha derinleşiyor. Yani sevenler de daha da zenginleşiyor. O durumda gidiyor. Yardımlar daha çok artıyor. Onlara göre 5 milyon aileye, 10 milyon aileye yardım ettik diyorlar. Bunun artması şey değil.
Ortada bir yoksulluk var o zaman.
Artması demek ki problem var demektir aslında. Onlara göre demek ki yardım ettik daha iyiyiz diyor. Problem o.
Yani o zaman Maliye Bakanı'nın işte işçiyi, memuru ezdirmedik enflasyona demesi biraz yani bizim aklımızda alay eder gibi bir durum herhalde.
Memura verdikleri 8 bin liraydı. Bu sene geri çekecekler. Bir de o da var. O daha kötü.